Bir.
Ee, biraz egzersiz yapmak. Önce ısınma hareketleri yapacağız. Arkasından da e, yavaş yavaş diğer tekniklere geçeceğiz. Yine en az on beş yirmi dakika falan e, bir antrenmanımız olacak. E, sadece benim yaptığım şeyleri yapmaya çalışın. Sizden istediğim bu. Biliyorum e, Aikido iki kişiyle çalışılan bir e, sanat. E, ama biz burada sizlere e, yavaş yavaş tek başınıza kolay bir şekilde nasıl yapılacağını e, öğreteceğim. Önce ısınmalarla başlıyorum. on kere yapacağız bunu. Şimdi diğer tarafa. Arkadaşlar yaparken ellerimiz üst kısmı birbirine değecek burada. Şimdi sağa sola. Şimdi daire yapıyorum. Bakın ellerimi açıyorum V şeklinde ve aynı zamanda ellerim yere kadar değecek. Dizlerimi bükmeden. Şimdi aşağı yukarı yapıyorum. İyice açıyorum yukarıya. Kollarımı kenarlara. Hop. Yeterli. Ayaklarımızı açıyoruz şimdi. Diğer tarafa. Yeterli. Diğer tarafa. Dizlerimizi itiyoruz dışarıya doğru. Yeterli. Şimdi geriye yatıyoruz. Yandan göstereyim. Beş.
Sekiz. Hayır. Şimdi bugün iki tane değişik bir tenkan çalışması yapacağız. Bunların arkasından e, tekniklerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi Elif yardım edecek. Nasıl yapacağımızı şimdi bana doğru e, çapraz duruyorum. İki kişiyle nasıl yapıldığını gösteriyorum ama sonra ben kendim tek başıma yapacağım. E, Suki yumruk geliyorsun. Yumruk geldiğinde hiçbir şey yapmadan bir daha gösteriyorum şimdi. Bana doğru hamle geldiğinde hiçbir karşılama yapmadan sadece bir. Şimdi diğer kolla geliyor. Diğer kolla. Yine aynı şekilde dönüyorum. Şimdi bunun aynısını e, şimdi tek başıma yapacağım. on tane yapacağız. Hayır. Evet. Ne yapıyorum? Önce so, e, sağ ayağımdan başlıyorum. Bakın bir ileriye doğru ayağımı atıyorum. Hop. Döndüm. Bir. Ne yaptım şimdi? Sol el, sol ayak. İki. Normalde bir bana bir hamle geliyor. Ona yapıyorum. Üç. Ayağım bakın. Sol ayağım. Dört. Sağ ayağım. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Şimdi burada arkadaşlar aslında hepsi aynı. Hocam bir daha müsaade edelim. Hayır. Normalde Shomin üçü geldiğinde de aynısı. Shomin üçü geldiğinde de aynısı. Bana doğru hamle yaptığında bakın Tenkan dönüyorum. Çünkü Aikido, Taisabaki ve Tenkan e, gibi e, teknik e, tekniklerin e, üstüne kurulmuş bir yapı yani. Eğer bunlar çok iyi yapıyorsak o zaman tekniklerimiz daha düzgün ve düzenli olur. İkincisi hamle ise örneğin e, Kenjutsu'da veya işte Boşel, el boya bana Shomin üçü vurduğunda e, Ken'le aynısını yapıyorum bakın şimdi. Hay döndüm vuramadı. Yine aynı diğer tarafa deniyorum bakın. Diğer tarafta da aynısı.
Şimdi burada eğer biz e, Taisabaki veya işte Tenkan'ı iyi öğrendiysek hala bana hamle yapıldığında rahat ve e, çok iyi bir şekilde savunma yapabilirim. Şimdi bana doğru hamle geldiğinde karşıladım bakın. Aldım, gönderiyorum. Ay. Bir nage yok düşmedi. Bir nage yapıyorum. Burada bırakıyorum. Arkadaşım düşmesin. Minderimiz yok. Şimdi bu çalışmayı yaptıktan sonra ikinci çalışmamız ise e, kate, e, katemaza dediğimiz kihonwaza başlangıç teknikleri. E, bu teknikleri çalışacağız. Katadori omuzumdan tutulduğunda, omuzumdan tutulduğunda ikkyo omote yapıyorum bakın. Hamle yapıyorum. Ayağımı geriye çekiyorum. Şimdi burada size bir şey göstereceğim. Bana doğru bir hamle geldiğinde aslında işte kılıçla geldiğinde normalde böyle duruyorum. Böyle duruyorum. Bana doğru hamle yavaş geldi. Kesmeye geliyor bakın. Ha. Bakın aynısını yapıyorum aslında. Şimdi burada buradan alıyorum bakın. Buradan alıyorum. Bir sopa veya işte kılıç veya işte e, kafamıza bir şeyle vurduklarında ki aynı şeyler yani. Burada yapacağımız bu hareket aynısını yapıyorum. Bir hamle, bir hamle yapıyorum tutulduğunda. Yavaşça ayağımı geriye çekiyorum bakın. Ayağımı geriye çektim. Şimdi bunun aynısını boşta yapacağız. Bakın böyle devam ediyorum. Evet. Şimdi boşta nasıl yapıldığını göstereceğim. Tutulduğunda omuzum tutuluyor. Omuzum. Ve on tane yapacağız. Ben ne yapıyorsam aynısını yapın arkadaşlar. Buraya kadar geldim. Bakın ayağımı sürüyorum. Aynı anda da alttan yumruk atıyorum. Ve ayağımı ara yöne doğru çekiyorum. Kola gittim. Ve aldım. Bitirdim. Aynısını yapın lütfen. on tane yapacağız şimdi. Bir sağ bir sol. Bir. İki. Hani sor- soruyordunuz ya hep hocam e, yalnız başına nasıl çalışırız diye. İşte size gösteriyorum şimdi. Üçüncü hareketi yapıyorum. Hop. Ee, evet, biraz halı olunca zor oluyor tabii. Dört.
beş. Beşinciyi yapıyorum. Aynı şekilde ayağımı çektim. Bakın dirseğe tutuyorum burada. Bakın eli de tuttum. Dirseğe tuttum ve adım devam ediyorum ve bitiriyorum bakın. Burada bitiriyorum. altı. Ay. Evet. sekiz. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birisi bize e, ne yapıyor? Örneğin işte sağ veya sol kroşe veya işte bıçakla yandan vuruyor. Burada ne yapıyorduk? Ee, geçen e, şu ana çalışmıştık. Burada yapacağımız şey, boşta yapıyorum. Şey, Elif Hoca ile gösteriyorum. Yoko'mun içi geldiğinde Yoko yan demek. Yani kafamın burasına vuruş yani. Bana doğru hamle geldi. Öndeki ayağımla elimi havaya kaldırıyorum ve karşılıyorum. Bak. Çok yavaş yaptım. Yine yapıyorum. Aynı çizgideyiz. Bana doğru hamle geldiğinde elimi kaldırıyorum bakın. Evet. Hani hatırlarsanız size ilk dersimde şunu çalıştırmıştım şöyle. Şöyle bir şey çalıştırmıştım. Aynısı bakın geliyor bana. Hey. Aslında kılıcımı kaldırıyorum yani. Bana doğru hamle geldiğinde hey. Bakın kılıcımı kaldırdım yani. Vücutumuzla beynimizin ve ruhumuzun üçgenin aynı anda çalışacağım sizi aynısını. Bir kere daha buradan yapalım. Sol. Evet, karşıladım. Burada dikkat etmemiz gereken kolumuzun V şeklinde olması. Böyle yaparsam buradan girer. Ama burada karşıladım, vuruş ve aşağıya indiriyorum. Aynı anda tenkan döndüm ve bitirdim tekniği. Şimdi ben boşta nasıl yapıldığını göstereceğim size. Buradayım şimdi. Bana doğru bir hamle geldi. Hamle geliyor yandan. İleriye doğru vuruş. Karşıladım. Sonra aşağı indikten sonra tenkan döndüm ve kesiş. Şimdi aynısını kılıçla gösteriyorum. Bir tane de kılıç tekniğimiz var, bugün size göstereceğim.
Sağ ayağım sol ayağım önde. Ha. Buradan indiriyorum. Bakın döndüm tenkan. Aynı yönde kestim. Aynısı. Soldan gösteriyorum. Zamanımız az kalmış. Evet. Bir. Karşıladım. Bakın aynısını yapıyoruz. Aşağı indirdim. Tenkan döndüm. Kaldırdım yukarıya. Ve kesiş. Burada denge çok önemli. Dengemizi iyi sağlamamız lazım. Bir, iki, üç. Evet. Bir, iki, üç. Evet. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu kadar tekniğimiz yeter. E, şimdi size dün e, bir, iki, üçüncü, üçüncü suburi yapacağız kılıçla. Hepsini bir tekrar edelim. E, kısa kısa. Arkasından e, şeye devam edelim. E, yeni öğren göstereceğim tekniğe devam edelim. Birinci suburimiz neydi? Shomen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğeri neydi? Sağ ayağımı geriye çekiyorum. Up. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi üçüncü tekniği gösteriyorum. Aynı şekilde geriye gidiyorum. Hay. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizde burada sonlandıralım. Sadece bir egzersiz gibi yapıyoruz. Hani akşama kadar evde bekliyoruz. Ee, bir adrenalin salgılattıralım vücudumuza. Kaslarımızı çalıştıralım. Eklem yerlerimiz çalışsın. Evde kalmak dileğiyle hepimize. Haydi, dersimizi burada kapatıyoruz. Hoşça kalın.